Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten çok şifalı bir bitki çayı karışımından bahsedeceğiz. Arkadaşlar bugün anlatacağımız ve hazırlayacağımız karışım defne yaprağı ve yine karanfille birlikte bir çay hazırlayacağız ve bunun tüketimiyle ilgili arkadaşlar bilgiler vereceğiz. Yine şifalı etkileri nelerdir onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar defne ve karanfil birlikte belli bir oranda karıştırılıp çay yapıldıktan sonra bağışıklık sistemini güçlendiren, kan şekerini düşüren, yine solunum yolu hastalıklarını önleyen bir çay elde edeceğiz. Karanfil bitkisinde arkadaşlar bağışıklık sistemini güçlendiren antioksidan maddeler mevcut. Yine defne yaprağında da insülin üretimini arttıran, kan şekerini düşüren ve sindirim bozukluklarını düzenleyen birçok şifalı etkili maddeler bulunmaktadır. Arkadaşlar defne yaprağının içerisinde bakır, potasyum, kalsiyum, magnezyum, çinko, demir ve selenyum gibi birçok elementle birlikte yine sineol, öjenoller, pinenler, lineol, terpinol ve yine sabit yağlar bulunmakta. Karanfil içerisinde de arkadaşlar lif başta olmak üzere yine C vitamini, K, A ve E vitamini birlikte B6 vitamini, B grubu vitaminleri ve yine omega 3 çok kıymetli olan omega 3 ile omega 6 yağları mevcuttur. Değerli arkadaşlar saydığımız bu şifalı etkili maddeler bu her iki bitkinin içerisinde bulunmakta ve bunlar karıştığında da arkadaşlar ortaya müthiş derecede şifalı etkileri olan bir çay elde edilmektedir. Şimdi bu çayı yapalım hep birlikte. Daha sonra nasıl kullanılması gerektiği ve şifalı etkileri neler olduğunu kısaca sizlere bilgi olarak sunalım. Bu karışım çayının yapılışı oldukça basit arkadaşlar. Daha önce yıkayıp uygun şekilde gölgede kuruttuğumuz defne yapraklarından arkadaşlar 3 adet, evet şu şekilde, ve yine karanfilden de arkadaşlar 4 adet karanfili bir bardak içerisine koyuyoruz ve üzerine arkadaşlar kaynar su ilave ediyoruz. Evet, bir bardak dolusu kaynar su ilave ettikten sonra arkadaşlar bunu yarım saat bekletiyoruz. Üzerine hemen arkadaşlar uygun bir şekilde kapatıyoruz ve bu şekilde arkadaşlar yarım saat bekliyor. Bekledikten sonra da çayımız hazır hale gelmiş oluyor. Değerli arkadaşlar yarım saat bekledikten sonra çayımızı süzüyoruz ve bunu günde arkadaşlar bir bardak olmak üzere yatmadan önce içiyoruz. Böylelikle arkadaşlar şimdi sayacağımız birçok şifalı etkilerini elde etmiş oluyoruz. Birincisi arkadaşlar bağışıklık sistemimiz güçleniyor. Yine kan şekeri ile ilgili bir düzenleme sağlamış oluyor. Soğuk algınlığı, öksürük, bronşit gibi özellikle akut Durumlarda etkili oluyor. Yine arkadaşlar vücudu rahatlatarak uykusuzluğu gideriyor ve rahat bir uyku uyumamızı sağlıyor. Evet değerli arkadaşlar, siz de çok rahat, basit şekilde hazırlayabileceğiniz bu çayı günde bir bardak içerek anlattığımız bu şifalarını çok rahatlıkla elde edebilirsiniz.